Aile işletmesi büyürse herkes büyür. Aile işletmesinin gelişmesi için aslında pek çok paydaşa olumlu katkılar sağlanabiliyor. Aile dediğimizde bu katkıları nasıl tarif edelim? Finansal güvence. Mesela aileler, hani işletmenin başarısı aslında aile üyelerinin finansal güvenliğini sağlıyor. Öyle değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Aile bireylerine istihdam sağlanıyor. Yani işte birçok aile üyeleri görüyorum. Aslında kendi başlarına başka kurumlarda daha mücadeleci, rekabetçi ortamlarda çalışmakta güçlük çekecek birçok aile üyesi aslında kendi ailelerini geçindirebilecek fırsatı yakalıyorlar, değil mi? Nesilden nesile bir iş imkanı oluşuyor. İşletmenin sürekliliği bir aile mirası oluşturuyor ve böyle bir kimlik oluşuyor. Eğitim ve gelişim sayesinde ise aile bireylerinin iş yönetimi, liderlik becerileri de gelişiyor. Ya da müşteriler için. Bakın, aile işletmeleri müşteriler için çok önemli derken onlar da uzun sürdürülebilir ilişkiler peşindeler. Öyle değil mi? Yani kendi üretimleri için bir şeye bağlanıyorlar. Bir firmayla anlaşıyorlar ve üretim kaliteleri için o firmanın ayakta durması çok önemli. Dolayısıyla müşteriler de uzun süredir var olan güvenilir aile işletmeleriyle çalışmaktan hoşlanıyor ve onlara sadık oluyorlar. Ya da aile işletmeleri genellikle kalite, istikrar üzerine odaklanıyor. Yani bunu kendi müşteri memnuniyetini arttıran bir unsur. Çünkü kaliteli yapalım, istikrarlı olalım, itibarımız zedelenmesin dedikleri için müşteriler için büyük bir güvence. Ya da aile işletmeleri müşterilere daha kişiselleştirilmiş hizmet veriyor. Ne demek istiyorum? Hem sürdürülebilirlik açısından bunu yapıyor, hem itibarı açısından bunu yapıyor. Hem de kendi üretim süreçleri aslında çok büyük aile işletmelerini, uluslararası devasa aile işletmelerini kastetmesem de o bir kıvamında bile işletmeler hani müşteriye daha terzi yapımı, daha odaklı ürün ya da hizmet geliştirebiliyor. Tedarikçiler çok önemli. Aile işletmelerinin sürdürülebilir olmasına bağlı. Onların da başarıları buna bağlı. Çünkü uzun vadeli güvene dayalı bir işleri var. Yani onların da satışları yolunda gidecek. Siz eğer ayakta dik kalabilirseniz. Ya da onlarla işbirliği yaparak büyüme şansınız oluyor. Ve sürdürülebilirliğin, öyle diyelim, yani tedarik zinciri ya da besin <laughs> zinciri diyelim. Bu zincirde yaptıkları işlerin yolunda gittiğini bilmek istiyorlar aile işletmelerinde. Bakın, çalışanlar için çok önemlisiniz. Çünkü onların da aslında kendi aileleri, yaşamları ve varoluşları için işletmenin başarısı önemli. Sürekli işletmede ne olup bittiğini anlayamadıkları bir işletmede gerçekten istediğiniz verimi alamıyorsunuz çalışanlarınızdan. Ve aile işletmelerindeki çalışanlar genellikle güçlü bir aidiyet duygusu hissediyorlar. Bu çok önemli.
Gelişim ve kariyer olanakları da aslında olabiliyor. Kurumsal ve profesyonel ortamlarda çok daha farklı kariyer planları olmasına rağmen oralarda kendilerini göstermekte, ifade etmekte daha güçlük çektiklerini düşündükleri için aslında aile işletmeleri onlar için de güzel bir alan. Bir başka şeyde ne dedik? Toplum dedik. Bir kere ekonomik anlamda topluma büyük katkısı var. Yani bir aile işletmesi muazzam değerler yaratıyor. Sonra bu değerleri sürdürülebilir kılmak istiyoruz. Çünkü bir yandan istihdam anlamında demiştik bir değer yaratıyor. Bir yandan da ekonomiye katkısı var. Vergiye veriyorsunuz ve bu <laughs> vergi güvencede oluyor firma şey için, toplum için. Bir başkası sosyal sorumluluk. Bakın aile işletmeleri, işte okullar kurmak, belli bağışlar yapmak, toplumsal bir takım şeylerle ilgili katkılarda bulunmak, yerel halk için iş imkanı yaratmak, kültürü korumak, yani yerel kültür ve değerleri korumak konusunda da daha duyarlı, daha etkili şeyler yapabiliyorlar. Yani çok önemlisiniz. Onun için bunu sürdürmek sadece sizin için değil, hepimiz için önemli. <laughs> Bugün benim bu işe özellikle bu dikeyde bu kadar odaklanmamın sebebi de aslında bu.